Ezberlemek için ne yapmalıyım?
Hikaye.
Hikaye.
Hikayeden önce Arapça kelimeye benzer ses bulmalıyım.
Resimleyeceğiz. Benzer. Resim.
Hata bu, hata bu. Hata bu, hata bu. Manası odundu. Hikayem şu olsun.
Hata.
Geldi mi aklına bir hikaye?
<laughs> Geldi buraya.
Ben söyleyeyim. Siz odun siparişi vermişsiniz ama bir kamyon kömür gelmiş. Kömürleri indirmeye çalışıyorlar ve kızıyorsunuz. Hata bu kardeşim.
Hata bu.
Ben kömür değil odun istedim. Bana odun getirin. Hata bu, hata bu. Manası odun. Cid neydi?
Boyun ve gel.
Boyun ve gerdan.
Boyun ve gerdan, çok güzel. Habl.
Habil.
Habil'den
İp.
İp.
ip, çok güzel. Meset, mesetmekten sağdan bükülmüş.
Messetmek. Sağlam bükülmüş. Bükülmüş ip.
İp.
İkinci manası hurma lifinden
Hurma lifinden
Hurma lifinden.
yapılmış.
yapılmış ip.
Leheb,
Yehep.
yehepten nerede adam? Neyin
Alev.
Hep
içinde?
Alev.
haram.
Alev.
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 Alev güzel.
Evet.
Leheb, yehepten alev.
Hep alev.
Alev.
Hata bu,
Hata bu.
Hata bu.
hatabudan
Odun.
Odun.
odun. Çok güzel. Altıncı kelimemiz velede.
Vere.
Velede doğurmak demek. Doğurmak. Ve şöyle geçiyor.
Doğurmak.
Ve innehum leyegulune veledallah. Ve innehum leyegulun. Muhakkak ki onlar dediler ki veledallah, Allah doğurdu. Ve innehum, onlar var ya muhakkak ki lekazibun, elbette yalancıdırlar. Allah doğurmaz. Velede neymiş manası? Doğurmak. Velede neyle hatırlarım ben bu kelimeyi?
Velet.
Vere.
Veled yani birebir olsun. Velede, velede.
Vere.
Hikayem şu. Çocuğun teki dükkanınızın camını kırdı. Çocuğun kulağından tutmuşsunuz. Velede bak, velede. Bunu kim doğurdu? Kim doğurduysa gelsin camımın parasını ödesin. Evet, resimleyin. Velede bak, velede. Kim doğurdu bunu? Velede neymiş?
Doğurmak.
Doğurmak. Peki hata bu neydi?
Hata bu. Yani
Yani manası?
alev.
Alev.
Bir daha hata bu, hata bu, hata bu. Manası ne yapar?
Sağlam bükülmüş.
O meset, odun, hata bu, kömür gelmişti ya.
Mes. Ha ha ha.
Leheb, yehepten alev.
Ye, ye. Alev.
Alev.
Leheb, yehepten alev. Yedinci kelimemiz felak. Gul e'uzu bi rabbil felak.
Felak.
Gul de ki e'uzu ben sığınırım bi rabbil felak. Felakın Rabbine. Felakın iki tane manası var.
Birincisi sabah, ikincisi de mahlukat. Sabahın Rabbine sığınırım. Ya da mahlukatın Rabbine sığınırım. Felak. Neyle hatırlayabilirsiniz? Felak. Falaka olur mu? Felak, falaka. Felak, falaka. Şimdi sizi sabah sabah falakaya yatırmışlar. Öyle bağırıyorsunuz ki bütün mahlukat sesinizi duyuyor. Hayal edin. Hatta bütün mahlukat etrafında toplanmış olsun gerekiyorsa. Ve değil, sabah sabah falaka nereden çıktı? Felak nereden hatırlayacağım?
Falaka.
Falakadan.
Falakadan sabah.
Falakada.
Ne zaman falakaya yattınız?
Sabah.
Sabah yattınız. Kim işitti? Bütün mahlukat işitti.
Mahlukat. Mahlukat.
Kul e'uzu bi rabbil felak. De ki ben sabahın ve mahlukatın Rabbine sığınırım. Sekizinci kelime. Gasega. Gasek. Son harekelendirmezsek. Gasek akşam o gecenin başladığı an. Hani akşam ezanı okunur ya, işte o an gasektir.
Güneşin.
Min şerri gasigin. O da gasik var ya, o gasik de gasaka kelimesinin fail sigasıdır. Şimdi gasakayı ezberliyoruz. Gasek gece demek. Gecenin o vakti. Gasek gaz ek. Gasek gaz ek. Hikayemiz şu. Köyün bir delisi var. Çiftçilerin yanına gidiyor, onlara nasihat ediyor. Diyor ki gaz ek, gaz ek. Gaz ek ki gece olunca ektiğini biçersin, aydınlanırsın. Deli ya bu. Gaz ek, gaz ek. Gece olunca ektiğini biçersin ve aydınlanırsın. Ve son kelimemiz, ayeti bitirelim, 9 olsun. Min şerri gasigin dedik. Gasıkın şerrinden, yani gecenin şerrinden. Ne zaman? İza, o zaman ki vegab. Vegab da o karanlığın çökmesi, karanlığın girmesi, fiil. Ve gabe, ve gabe çökmek demek. Karanlık çöktüğünde karanlığın şerrinden. Ve gabe neyle hatırlarım?
Ve kaba.
Kaba.
Ve gabe. Ve kaba. Ve gabe.
Ve kafa.
Ve kaba. Karanlığın çökmesi. Hikayemiz şu. Gece saldırmışlar ona. Arkadaşlar soru nasıl oldu? Anlatıyor. Ve kaba bir adam bana saldırdı. Ama gece çöktüğü için kimse o kaba adamı görmedi. Ve kaba ne zaman saldırdı?
Kalan.
Gece çöktüğünde saldırdı.
Gece
Bakalım 9 kelimeden kaç tanesini hatırlayacağız? Ama seyircilerimiz ifade edeyim. Hemen geldiniz, benim konuğum oldunuz. Arapça bilmiyorsunuz. Bugüne kadar hiçbir Arapça kelime ezberlemediniz ve bu tekniği ilk defa burada benden dinlediniz. Dolayısıyla hataların çıkması, hatırlayamamak mümkündür. O yüzden sakin olun. Hem size soracağım hem de seyircilerimize. 1. Cid.
gerdan boyun demek.
Gerdan boyun. Güzel. 1'de 1. 2. Habl.
Habil.
Habil'den Habil hatırlama. Habil'i içinden hatırla.
İp.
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 İp. Ha.
Güzel. 2'de 2. 3. Meset.
Me,
Sağlam kıvrılmış bir ip.
Güzel.
sağlam kırılmış. Sağlam bükülmüş.
Sağlam kıvrılmış bir ip. Öbür manası hurma lifinden yapılmış ip.
Hurma lifinden yapılmış ip.
Çok güzel. 3'te 3. 4. Leheb.
Leheb. Ye. Ye.
Ye hep içinde kalsın. Yeheb'ten hatırla.
Alev.
Güzel.
Alev.
4'te 4. Leheb, yeheb'ten alev. Benzer sesleri hep içimizde düşünelim. Direkt manayı söyleyelim. 5. Hatabu.
Hata.
Odun.
Oldu.
Odun.
Hata bu.
Benzer ses içinde kalsın.
Hata. Hata bu.
Hatabu'dan odun. Ben manasını istiyorum.
Hı hı.
6. Velede.
Vele.
Doğmak.
Güzel. Doğurmak. 6'da 6. 7. Felak.
Sabah.
Sabah. İkinci manası mahlukat.
Sabahın ve mahlukat.
Mahlukat.
Güzel. 7'de 7. 8. Gasek.
Nasıl?
Gaz ek. Ne zaman
Gaze.
Hani
aydınlanırsın?
Aydınlanınca.
karanlık
Gece.
Gece çöktüğünde.
gece.
Gece çöktüğünde.
Dünde gaze.
Gasek gece. Ve son kelimemiz ve kab. Ve kabe. Ve kabe.
Ve kaba.
Ve kabadan. Ve kabadan ne zaman saldırmıştı? Gece çöktüğünde.
Gece çöktüğünde.
Çökmek.
Gasega fiil değil. O zamanı bildiriyor. Ve kabe de o zamanda olan fiili bildiriyor. Yani gece çöktüğü, gecenin
Çökmek anlamı.
Gece çöktüğünde.
çökmesi ve gabe, gecenin o hali de gasaga.
Gece o haline gasek deniyoruz. Bu fiile de
Gece çökme ve gece.
Gece çöküyor.
evet. Ne oldu peki? Min şerri gasigin izâ vegab. İzâ vegab. Gece çöktüğünde gasıgın, yani gecenin şerrinden sığınırız. Merak ettiğiniz bir şeyler var mı? İlk defa konuk oldunuz. 9 Kur'an kelimesini ezberlediniz.
Bir sorum olacaktı.
Tabii. Alayım. Çok birkaç dakikam kaldı çünkü.
Bu kelimeleri Arapça tekniğinde öğreniyoruz ama yani öğrenebiliriz ama başka dillerde Almanca, İngilizce'de farklı bir dilde öğrenme.
Yani mesela ben Arapça değil ama İngilizce öğrenmek istiyorum derse, hafıza merkezi olarak bizler Arapça, İngilizce 4 farklı eser, deyimsel fiiller, TOEFL kelimeler, birden fazla manası olan İngilizce kelimeler, tek manası olan İngilizce kelime. Almanca setimiz çok bekleniyordu, seyircilerime de haber vereyim. Rusça kelime ezberleme, Fransızca kelime ezberleme eserleri çıkarttık. Yani bu sistemi belki de Arapçada ilk uygulayan benim. Ama sistemin temeli bana ait değil. Sistem resimlemekle çalışıyor. Biz eserlerimizde şunu yaptık.